Poitiers, Fransa'nın batısında Klin Nehri'nin kıyısında yer alan tarihi ve büyüleyici bir şehirdir. 19. yüzyılda şehir genellikle elitler tarafından tercih edilen bir yerdi. Ancak buranın tarihinde karanlık bir bölüm de bulunmakta. Tam bir asır önce 1901 tarihinde tüm ülkeyi sarsan bir olay yaşandı. Bu trajedi 25 yıl boyunca şehir sakinlerinden gizli kaldı ve tüm gerçeklerin ortaya çıkışı, ismi bilinmeyen bir vatandaşın attığı cesur bir adımla başladı. 23 Mayıs 1901'de bir mektup Paris Başsavcısına ulaştı. Mektupta şöyle deniyordu. Sayın Başsavcı, sizi Madame Monnier'in evinde yaşanan son derece önemli ve inanılması güç olaylar hakkında bilgilendirmekten onur duyarım. Madam'ın öz kızı, son 25 yıldır evin çatı katındaki bir odada yaşamakta. Yarı aç, hiç güneş görmeyen, kir ve pislik içindeki bu kızın durumu insanlık dışı. Başsavcı bu mektubu ilk etapta pek ciddiye almadı. Çünkü Monnier ailesi şehrin en saygın ailelerinden biriydi. Ne var ki bu mektup savcının aklında şüpheler uyandırdı ve aynı gün yerel polise durumu araştırması talimatını verdi. İlgili adrese gidildiğinde polisler Madame Louise Monnier ve oğlu Marcel ile karşılaştı. Her ikisi de toplumda saygın ve örnek olarak görülen kişilerdi. Ancak yapılan araştırmalar sonucunda bu saygın ailenin karanlık bir sırrı gün yüzüne çıktı. Evin babası Emil, sanat fakültesinin saygın başkanıydı. Annesi Madame Monnier ise şehrin en önde gelen ailelerinden birine mensuptu. Ailenin oğlu Marcel, hukuk fakültesinden mezun olmuş ve vali yardımcısı olarak görev yapmıştı. Bu aile, gerçekleştirdikleri hayır işleriyle sıkça anılırdı. Ancak 1879'da Emil'in vefatı ve ardından kızları Blanche Monnier'in esrarengiz şekilde kaybolmasıyla Madame Monnier ve oğlu Marcel yalnız kalmıştı. Kızları Blanche'den 25 yıl boyunca hiç haber alınamamıştı. Blanche kaybolduğunda güzelliği ve nazik tavrıyla tanınan iyi eğitimli bir kadındı. Ancak ne yazık ki onun kayboluşu üzerine ailesi tarafından herhangi bir polis soruşturması başlatılmamış ya da olayın peşine düşülmemişti. Aile durumu kabullenmiş gibi görünüyordu. Bu mektup alındıktan sonra polisler Madame Monnier'in evine gitti. Evin giriş katı sıradan bir evi andırıyordu. Ancak üst kata çıkıldığında durum tamamen değişecekti. Madame Monnier polislerin üst kata çıkmasını ısrarla engellemeye çalıştı. Özel eşyalarının olduğunu söyleyerek onları durdurmaya çalıştı. Ancak polisler Madame'ın itirazlarına rağmen üst kata çıktı. Üst katta bir odanın kapısı kilitliydi. Polisler kapının derhal açılmasını emretti. Madame Monnier isteksizce kapıyı açtı ve içeri girdiklerinde karanlık bir oda ile karşılaştılar. Bir polis memuru yıllardır açılmamış olan kanatlı pencereye doğru ilerledi ve zorlayarak pencereyi araladı.
Bu eski odanın içine 25 yıl sonra ilk defa güneş ışığı süzüldü. Işık odayı aydınlatırken arka tarafta bir yatakta zayıf bir kız figürü belirdi. Kız o kadar güçsüz görünüyordu ki başını bile kımıldatamıyordu. Oda zamanın ve ihmalin izlerini taşıyordu. Perdeler kir içinde, her köşe tozla kaplıydı. Ortam o kadar kötü kokuyordu ki burada birkaç dakikadan fazla durmak dayanılmazdı. Yatağın içindeki kız, Madame Monnier'in kızı Blanche'tı. Üzerindeki tek örtü kirle kaplı bir battaniyeydi. Odanın köşelerinde çürümüş yiyecek kalıntıları, istiridye kabukları ve haşereler vardı. Blanche, yabancıları görünce hemen başını battaniyenin altına soktu ve saklanmaya çalıştı. Bu dayanılmaz ortamda daha fazla kalamayacaklarını anlayan polisler, hemen yardım çağırarak kızı Paris'teki bir hastaneye gönderdiler. Bu sırada Madame Monnier evin oturma odasında hiçbir şey olmamış gibi oturuyordu. Kızı odadan çıkarmak büyük bir mücadele gerektirdi. Artık güneş ışığı onu korkutuyordu. Yetersiz beslendiğinden dolayı sadece 25 kiloya düşmüş ve hareket yeteneğini tamamen kaybetmişti. Odanın duvarında "Liberté" yani özgürlük yazısı ve yerde yiyecek kırıntılarını toplayan fareler vardı. Blanche Monnier, 25 yıl boyunca dünyadan izole bir şekilde yaşadı. Bu süre zarfında sadece annesi ve kardeşiyle iletişim kurabildi. Kızın akıl sağlığı zamanla bozuldu ve bu durum dış dünyadan tamamen kopmasına neden oldu. Blanche ve ailesinin yaşadıkları polisin durumu keşfetmesiyle ortaya çıktı. Annesi ve kardeşi Marcel sorgulanmak üzere polis merkezine getirildi. Herkesin aklındaki soru ise şuydu: Bir insan neden kendi çocuğuna böyle bir şey yapardı? Sorgu sırasında Marcel, kardeşini öfkeli ve kuralları hiçe sayan biri olarak tanımladı. Ancak doktorlar tarafından muayene edilen Blanche, kırılgan ve insanlardan korkan bir orta yaş kadınıydı. Doktorlar, ona kendi kıyafetlerini vererek ve normal bir insan gibi besleyerek ona yardımcı olmaya çalıştılar. Bu olayın arkasındaki gerçekler, polisin derinlemesine yaptığı araştırmalar sonucunda gün yüzüne çıktı. 25 yıl önce Madame Monnier kızı için uygun bir eş arayışına girmişti. Ailenin soylu ve kültürlü geçmişine uygun, aynı zamanda zengin ve saygın bir damat adayı olmalıydı. Ancak Blanche'ın gönlünde yatanlar çok farklıydı. O, çoktan sevdiği bir adamla kalbini birleştirmişti ve ondan vazgeçmeye niyeti yoktu. Bu adam, kızdan yaşça büyük bir avukattı ve aralarında 10 yılı aşkın bir yaş farkı vardı. Blanche, aylar süren düşüncelerin ardından annesine kalbini çalan adamı ve onunla evlenmek istediğini açıkladı. Ancak annesi bu birlikteliği kesin bir dille reddetti. Ona göre kızının parasız bir avukatla evlenmesi, ailenin itibarına leke sürmek anlamına geliyordu. Madame Monnier, kızını ikna etmek için uzun süre çaba sarf etti fakat ne Blanche ne de annesi fikirlerinden vazgeçmeye yanaşmadı.
Anne kız arasında giderek şiddetlenen tartışmalar yaşanıyordu. Blanche, annesi tarafından evin üst katındaki bir odaya kilitlenmiş ve 25 yıl boyunca dünyadan tamamen izole bir şekilde yaşamak zorunda bırakılmıştı. Bu süre boyunca her gün yalnızca bir kez yiyecek almak için kapısı açılan oda, onun için dayanılmaz bir tecrit alanına dönüşmüştü. Blanche'ın 1876 yılında kilit altına alındığı düşünülmekteydi. O sıralar bu durumun geçici bir ceza olduğunu umut ediyordu. Ancak 1885'te sevgilisi ölmesine rağmen annesi onu serbest bırakmadı. Madame Monnier'in tutuklanması ve hapse atılması şehirde büyük bir şok dalgası yarattı. Soylu bir aileden gelmesine rağmen işlediği vahşet, toplumdaki soyluların rolünü ve güvenilirliğinin sorgulanmasına neden oldu. Cezaevinin önünde toplanan öfkeli kalabalık, adaletin yerine getirilmesini talep etti. Madame Monnier, hapishanede hastalandı ve kısa süre sonra hayatını kaybetti. Suç ortağı Marcel ise mahkemede beraat etmeyi talep etti ve itirazı kabul edildikten sonra serbest bırakıldı. Blanche, özgürlüğüne kavuştuktan sonra fiziksel olarak toparlansa da akıl sağlığı asla eski haline dönmedi. Uzmanlar yıllarca onunla ilgilendi ancak herhangi bir ilerleme kaydedemedi. Kız, esaretten kurtulduktan 12 yıl sonra hastane odasında hayata gözlerini yumdu. Bu trajik hayat öyküsü, saygınlık maskesi altında gizlenebilen vahşeti insanların gözleri önüne serdi. Videoyu sonuna kadar izlediyseniz beğeni bırakmayı unutmayın ve eğer değilseniz kanalımıza abone olarak bizlere destek olabilirsiniz. Sonraki maceralarda görüşmek üzere.